Sol elini sürekli cebine sokan Mehmet Yalçınkaya'nın başına ne geldiği yıllardır merak edilir. MasterChef jürisi Mehmet Şef'in mutfak kazası sonucu üç parmağını kaybettiği iddia ediliyordu. Son bölümde Mehmet Yalçınkaya ilk kez bu konuda açıklama yaptı. MasterChef jürilerinden Mehmet Yalçınkaya'nın sol elini sürekli cebinde tutması zaman zaman sosyal medyada konuşuluyor. Ancak Mehmet Şef bu konu hakkında genellikle sessiz kalıyordu. Son olarak programa katılan bir yarışmacı aracılığıyla Mehmet Şef başına gelen olaydan bahsetti. Bir yarışmacı traktörün pervanesine kaptırdığını, fragmanda hangi uzuv olduğu yer almıyor ve bu yüzden lanetlenmiş gibi hissettiğini hep sakladığını söyleyerek gözyaşlarını tutamadı. Mehmet Şef ise neden ağlıyorsun diyerek çok etkilendi. Mehmet Yalçınkaya devamında ise kendisine dair ilk kez konuşarak bu bir lanet değil, bu bir kaza. Ben bugüne kadar bu konuya hiç değinmedim. Benim mesela iki tane çocuğumun dövmeleri benim elimde. Benzer hikaye aslında. Ben de iki arkadaşımla oynarken dedi. Fragmandaki o anlar sosyal medyada gündem oldu. Mehmet Şef'in parmaklarını kıyma makinesine kaptırdığı iddia ediliyordu. MasterChef son bölümde bu konuda şefin ne açıklama yapacağı ise merak edildi. Yürek yakan sözler üzerine diğer jüri üyeleri Somer Sivrioğlu ve Danilo Zanna'nın ise duygusal anlar yaşayan Mehmet Şef neden ağlıyorsun sorusunu yöneltiyor. Bu bir lanet değil, bu bir kaza. Bugüne kadar bu konuya hiç değinmedim. Benim mesela iki tane çocuğumun dövmeleri benim elim, benzer hikayesi aslında ben de iki arkadaşımla oynarken ifadelerini kullandı. MasterChef Türkiye'nin yeni bölüm fragmanında yer verilen iki kazanın da detayına dair açıklamaların yapıldığı o anlar sosyal medyada kısa sürede gündem oldu. Mehmet Şef'in konuşması ve ağlaması sevenlerini derinden üzdü. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.